Binlerce yıl önce Narkissos adında bir genç vardı. Suya eğildi ve yansımasını gördü. Ve bir daha bakışlarını oradan alamadı. O günden sonra dünyayla bağı koptu. Ve orada kendi görüntüsüne bakarken yavaş yavaş yok oldu. Ondan farklı mıyız? Artık ekranlar var ve o ekranlar sadece görüntümüzü değil, benliğimizi de yansıtıyor. Bu videoda sana sadece bir mit anlatmayacağım. Sana bir çağın hastalığını göstereceğim. Dijital narsizm. Bir Yunan efsanesinden başlayacağız. Oradan psikolojiye geçeceğiz. Sosyal medyada görünür olma arzusunu konuşacağız. Eko'nun sesiyle susanları, Narkissos'un yalnızlığıyla kaybolanları. Narsizm nedir gerçekten? Kendini sevmek mi yoksa kendini kaybetmek mi? Eko'nun sesi neden hala yankılanıyor? Ve biz neden o yankıya bağımlı hale geldik?